Hindistan, Rusya'dan yaklaşık üç yüz seksen kilometre uzaklıktaki hedefleri vurabilen en uzun menzilli S dört yüz önleme füzesini almaya hazırlanıyor. Economic Times tarafından verilen bilgilere göre Hindistan Hava Kuvvetleri'nin iki bin on dokuzda Pakistan'da gerçekleştirdiği Balakot hava saldırılarının ardından Yeni Delhi tarafından toplam yüz yirmi adet kırk N altmış füzesi sipariş etmişti. Daha uzun menzilli, karadan havaya bir füze alma kararı ise Hindistan'ın Pakistan Hava Kuvvetleri'nin misilleme saldırılarında bir savaş uçağını kaybettiği hava operasyonu sonrasında ortaya çıkmıştı. Economic Times'a göre Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin bu ayın başlarında gerçekleştirdiği Moskova ziyareti sırasında teslim alacakları yeni iki adet S dört yüz hava savunma sistemi ile birlikte N altmışın da erken teslimatı için görüşmeler yürüttü. Toplam altı adet S dört yüz Hindistan tarafından iki bin on sekiz yılında beş virgül beş milyar dolar karşılığında satın alındı ve kalan sistemlerin iki bin yirmi altı yılında teslim edilmesi bekleniyor. Economic Times, füzenin teslimatının gecikmesinde Covid pandemisi ve Ukrayna Savaşı başta olmak üzere birçok faktörün etkili olduğunu belirtti. Rus füze üreticisi M K B Fakel tarafından tasarlanan ve geliştirilen kırk N altmış otuz kilometre yüksekliğe ulaşabiliyor. Füzenin ilk partisi iki bin on sekizde kullanılmaya başlandı ve iki bin yirmi yediye kadar binin üzerinde üretim yapılması planlanıyor.